Şimdi öncelikle bunun bir sosunu yapmak istiyorum. Normal yemeklik yoğurt kullanıyorum ve birazcık fazla gördüğünüz gibi suyu hafif yoğurttan ayrışmış. Fazla suyunu azıcık kenara ayırdım ki çok fazla sulandırmasın. Çünkü ben gövdeli bir iç solüsyon arıyorum. 2 yemek kaşığı kadar yoğurt var burada. Bunun üzerine bir tane yumurtanın sarısını ilave edeceğim ve yaklaşık yarım bardak kadar da zeytinyağı ilave edeceğim. İşte fazlası var, eksiği yok. Yarım bardak zeytinyağı da girdi. Artık metal bir çırpma teliyle çalışabilirim. Bu üçlemeyi hiç pürüz, hiç yoğurttan bir topak kalmayacak vaziyette şöyle güzelce çırparak hafif gövdeli bir solüsyon haline getiriyorum. İyice çırpın. Yumurtanın sarısı bunu bağlasın. Çırptıkça gövdelenmeye ve kalınlaşmaya devam eder bu. Bir tane yufka kullanıyorum. Yufkayı alıp tezgahın üstüne yırtmadan, çok önemli, güzelce açın. Yufkanızı iki eşit kat olacak vaziyette üst üste bu şekilde serin. Aşağı yukarı 18-19 santim civarında bir tabağım var. Tabağın çevresinde tam tur atacak vaziyette bir kontür ve aslına bakarsanız iki parça yuvarlak kesmiş olduk. Diğerlerinde de işlemimiz aslında aynıdır. 4 tane böyle daire oluşturabiliyoruz. Şu kalan parçaları şöyle güzelce hop vaziyetinde ayırıyorum. Şimdi sanmayın ki bunu kullanmayacağım. Bunu da kullanacağım ama buradaki esas oyuncular bu arkadaşlarımız. Önce şu yufkanın ilk katını alıp yukarıya doğru açıyorum. Burada bakın bir kaşık aldım. Tabana koydum. Çok değil. Bir kaşık daha aldım. Diğerini tabanına koydum. Her birinin tabanına birer kaşık kadar koydum. Solüsyonumuzu eşit ve orantılı vaziyette dağıtacağız. Hafif yaydım. Bir pizza yapar gibi. Fırçayla güzelce şöyle kenarlarına da gelsin diye böyle her tarafına sürdüm. Bu katı alıp muntazam bir şekilde diğerinin üstüne kapattım. Bu iki katın arasında iyice soslanmış bir kıvam elde ettim. Aynı şekilde iç kısma da birer kaşık.
Doğru ve kıvamında bir uygulama yaparsanız sonuç hep mükemmel olur. Şimdi bu kalan parçalar var ya, bunlardan da iç kısmına birazcık koyuyorum. Bunun sebebi ne ola ki istersiniz? Bunun sebebi şu. Taban iki kat yufka, bunun içerisine başka malzemeler de koyacağız ya. Bu malzemeleri koyduğumuz zaman ben şey olsun istemiyorum. Taban çok fazla erisin, çöksün ve böyle ince kalsın istemiyorum. Bu işte içeride bize hafiften bir şey verecek. Tabanda kalınlık ve kuvvet verecek. O yüzden azıcık şunları da buralara serdikten sonra şu kalan solüsyonun da bir kısmını böyle buraya döküyorum. Fırçalıyorum. Hala içeride bir kısım var. Onu da üstleri için ayırdım. Kuru kalmasın hiçbir şey. Gelelim bunun iç haznesine. Ben standart bir beyaz peynir kullanıyorum. Aşağı yukarı 150 gram kadar. Tuzuna filan da baktım. Çok aşırı tuzlu değil. O yüzden bir parçacık tuz ekleyebilirim. Bunu isterseniz rendeleyin, isterseniz elinizle doğrayın, isterseniz çatalla ezin. Birazcık tuz ve karabiber ekledim içerisine. Suyunu süzdürdüm tabii ki. Hiç böyle kalın parçalar kalsın istemedim. Maydanoz. Maydanozun mümkün olduğu kadar uzun saplılarından almaya çalışıyorum. Çünkü sap kısmını bağlamak için yaprak kısmını da içeride kullanacağım. Böyle 7-8 tane dalın yapraklarını çıkartıyorum. Mümkün olduğu kadar uzun dallardan seçmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi bu dal kısımları, yani yaprak kısımları lezzet olarak içeride ama dal kısımları da şöyle bağlamak için bunları bize güzel bir etki, güzel bir efekt verecek. Mesela şunu bağlamak için kullanabiliriz. Maydanozu alıyorum. Küçük bir buket yapıyorum ve ince ince kıyarak buradaki peynirli katmanın içerisine koyacağım. Çok fazla maydanoz kullanmıyorum. Bu kadar yeterlidir. Tabii ki bu opsiyonel. Yani siz ben çok maydanozlu seviyorum Arda, koysam ne olur ki derseniz gayet güzel olur. Hiç dert tasa yok. Bu tarife tas tamam şöyle dolu bir yemek kaşığı. Evet, az değil. Şöyle silme ama dolu dolu bir yemek kaşığı kadar tohum kişnişi alacaksınız. Ezeceksiniz, ezeceksiniz, ezeceksiniz. İyice ezdikten sonra içerisine katacaksınız. Şimdi şunu bir 180'e düşürelim. Daha iyi tutsun diye ve hafiften kıvamlansın diye içerisine bir tane yumurtanın beyazını koyuyorum ben. Küçücük bir tava koyun. Sadece bir yemek kaşığı kadar tereyağı alıp şu kadar eritin. Tereyağı eriyor. Burada kettle'ın düğmesine bastım. Hafiften bir su kaynatıyorum. Çünkü şurada çıkarttığım bu sapları birazcık yumuşatacağım kaynar suyla. Şöyle bir küçük kasenin içerisine koyuyorum. Bunlar çünkü çok sert ve böyle bağlarken çatırt diye kırılır. Kırılmasını engellemek için azıcık sıcak su müthiş iş görüyor. Koyun şöyle içine bir küçük kasenin.
Sıcak suyla şöyle yaklaşık bir 30 saniye kadar temas ettirin. Bu arada tereyağı eridi. Onu da ekliyorum içerisine. Yumurta beyazı, tereyağı, peynirli karışım. Artık böreği bitiriyoruz. Doluca bir parça alıyorsunuz şöyle ve tam ortasına koyuyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle güzelce bir bohçamsı modelde kapatıyorum. Ağızları iyice birbirine temas etsin ve böyle yapışsınlar istiyorum. Şu şekilde. Dikkatli vaziyette alıp fırın tepsisine transfer ediyorum bunu. Ve alın şöyle hafifçe bir ağzını bağlar gibi şöyle küçücük sıkın. Çok fazla ama dediğim gibi ekstra bir şey yapmaya gerek yok. En son olarak da alıyorsunuz. Şu şekilde böyle kenarlarına hafifçe bu içine de sürdüğümüz solüsyondan sürüp 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakika arası fanlı ayarda pişiriyorsunuz.